Herkese hayırlı günler, bol kazançlar arkadaşlar. Size Deniz Yatırım'dan almış olduğum hisse senedini göstereceğim. Aslında viop aldım, vadeli işlem. Diğer videolarımda dediğim gibi arkadaşlar, sadece Denizbank'ı viop için kullanacağım. Yani vadeli yatırımlar için kullanacağım. Evet arkadaşlar, almış olduğum şuradan göstereyim size. Nisan ayı sözleşmeli altın aldım 2 adet. 95.31'den son işlem fiyatına göre aldıydım. Yani arkadaşlar altın mantıklı bir yatırım bence. Vadeli aldım. İnşallah Nisan'a kadar çıkar. Ben çıkacağını düşünüyorum. Yani duyumlarım var. Yani inşallah Nisan'a kadar çıkar. O zaman da yani güzel bir fiyat koydum aklımda. Bir fiyat belirledim yani. O fiyata gelince inşallah bozduracağım senedimi. Yani şu anda bence mantıklı bir şey altın yani. Mesela küçük yatırımcılar için altın güzel bir şey. Güzel bir yatırım bence. Mesela arkadaşlar Ekiyor da güzel. Güzel gidiyor. Piyasa eksi kapattı herhalde. Evet, aynen piyasamız eksi kapattı. Neyse arkadaşlar, ben size altını göstermek için videoyu açtıydım. Herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.